Muti Akademi Eğitim Sistemi. MAK Eğitim Sistemi ile yenilikçi ve başarı odaklı öğrenci programları uyguluyoruz. 5. ve 6. sınıf öğrencilerine yönelik geleceğe yönelik temel öğretim programı sunuyoruz. 7. ve 8. sınıf LGS sınavlarına yönelik başarı odaklı etkin öğretim programımız sayesinde öğrenciler başarıya daha yakın. Öğrenci takımlarımızı ve seviye gruplarımızı özel olarak kuruyoruz. 4 kişilik ekiplerle hem birebir özel dersin tüm avantajlarından öğrencilerimiz faydalanırken, hem de öğrencilerin motivasyonlarını en yüksek seviyede tutmayı sağlıyoruz. 7/24 takip ve kontrol mekanizmamız sayesinde hata payını en aza indiriyoruz. Ekip içi burs ödüllerimizde başarıyı ödüllendirirken, öğrenci koçluğu hizmetimiz ve ebeveyn rehberliğimizde maksimum performansı hedefliyoruz. MAK ekosistemi içinde başarıyı birlikte inşa ediyoruz. Sınavların yaklaşık %70'lik kısmını oluşturan Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri alanlarında birebir özel derslerle sınavlar artık daha kolay. Muhtemel sınav içerikleriyle yürüttüğümüz çalışmalarla başarıyı daha mümkün kılmak için uğraşıyoruz. Sınavların geriye kalan %30'luk kısmı için alınabilecek tüm tedbirleri ve yönlendirmeleri gerçekleştiriyoruz. Hedefimiz %99 başarı. Planladığımız süreçlerde hedefe ulaşmak için heyecanlıyız. Haydi öğrenciler, bu başarımıza siz de ortak olun, birlikte başaralım.